14 Şubat. Allah belasını versin bu 14 Şubat'ın. Ulan gözümüze gözümüze sokmayın. Olanı var, olmayanı var. Bu onu öpüyor, o bunu öpüyor. Metronun içinde öpüş karnavalı. E biz ne yapacak? Biz kimi öpecek? Adaletsizlik bu ya. Anca bayramlarda el öpüyor lan. Bekarlar günü niye yok? Biz daha kalabalık ama. Ya ne zaman sevgili bulsam 14 Şubat'a denk getiremiyorum. Biz gülmeyek mi? Fazla aşkı olan bir zahmet olmayanlara versin. Elden ele uzatın ayrına. Ya Bülent Ersoy'un bile sevgilisi var. O takma kirpikleri birleştirsem bizim evin salonunu süpürürüm lan. 10 yaşındaki kız bile 14 Şubat'ta sevgilime ne hediye alsam diye yazmış. Örümcek adamlı tişört al. Bu gidişle apartman asansörüne hediye alacağım ya. 10 senedir onunla çıkıyorum. Yapmayın böyle ya.